I said it before and I'll say it again. Life moves pretty fast.
It's not about personality matrixels and charts. It's all about the bumps in your heart.
Herkese merhaba. Karantinadaki bir günümü çekmek istiyorum. Depoladığım çok fazla video vardı ama olağanüstü durumlar yaşadığımız için onları şu anda böyle bir şey çekmeden paylaşmak istemedim. Çünkü yani okula gidemiyorum. İstanbul'da değilim artık. Çalışıyordum. Çalışmamla ilgili iki tane video çektim ve artık çalışmıyorum <laughs> bu durumlar nedeniyle. Bunun için bu videoyu hem neler yapıyorum günlük, bir de benden istediğiniz bir şey vardı, onu anlatmak için çekiyorum. Benim önlerim nasıl kestiriyorsun, kahkül olarak mı kestiriyorsun diye soranlar olmuştu. Ve ben kendim kesiyorum, bir yerde kestirmiyorum. Zaten şu anda da şeyler kapalı olduğu için kuaförler. Şimdi size nasıl kestiğimi göstereceğim saçlarımı. Ee, ve hani isteyenler olursa siz de deneyebilirsiniz. Ama kötü olursa ben sorumlu değilim. Benim de çok zor şeyler yaşadığım dönemler oldu. Görebilirsiniz şuralarda. Yani kötü bir şey olursa ben sorumlu değilim. Ama mesela istiyorsunuzdur, kuaförler kapalı. Çok iyi bir fırsat çünkü bence bir iki hafta daha kimse sizi göremeyecek. En az. O zaman banyoya gidelim. Aslında aşırı uzamadı ama böyle bir garip. Onun için kesmek istiyorum. Şöyle topluyorum. Uzadı ya, bayağı uzadı. Yani normalde şurada falan kesiyorum. Rezil olmayacağız inşallah. Islatacağım şimdi bunları. Normal bir kakül boyunda olacaklar. Yanda böyle çerçeve gibi şey bırakıyorum. Her yerini almıyorum yani, sadece şu ön kısmını. Şimdi makası aldım. Hadi bakalım. Buradan kesiyormuşum. <laughs> Şaka şaka. Şimdi kahkül boyutunda kesiyorum. Ay heyecanlandım. Videoda ilk defa yapıyorum diye. Şöyle falan. Ama çektirmiyorum. Bir böyle heh. Kendi halinde nasıl kalıyor? Oradan tutuyorum. Şu alt kısımlarını keseceğim. Şu şekilde. Vallahi çok düz mü değil mi, hepsini eşit kestim mi, öyle şeylere dikkat etmiyorum. Çünkü zaten kıvırcık olunca sadece şöyle çok göze batanları. Kıvırcık olunca pek hangisi farklı anlaşılmıyor. Şimdi kıvırcık yapalım. Şöyle ıslatıyorum. Ya jel kullanıyorum ben ya köpük. Şimdi köpük kullanacağım. Bu Syoss'un Pure Volume'larından. Ama ben Urban Care'inkileri daha çok seviyorum. Şimdi elimde bu var burada. Az aldım.
Şimdi kurutmam gerek ama sizi ışıktan çıkarmış olacağım. Onun için sizi ışıktan çıkarmıyorum. Kurutup geliyorum. Bakalım. Evet, geldim. Sizce nasıl göründü bilmiyorum ama hoşuma gitti benim. Biraz kaşlarımın üstünde olunca birazcık hoşuma gidiyor. Ama bu Syoss köpük biraz sert sert ve ıslak bir görüntü veriyor. Onu da gidermek için ben bu Elsev'in mucizevi yağını kullanıyorum. Zaten bütün saçıma kullanacaktım. Şöyle bir pompa aldım. Böyle çok az yağlanmasın. Gerçi benim saçım pek yağlanmıyor ama şöyle dokunduruyorum sadece. Saçımın diğer yerlerine de sürüyorum. Toplayınca daha tatlı oldu ama sanki. Ben böyle yarım toplamayı çok seviyorum. Annem de kessin mi kesmesin mi böyle kararsız kalıyor. Şimdi onu ikna etmeye çalışacağım. Annemi ikna etmeye çalışıp geliyorum.
Hortlak gibiyim ben. Çok ince kes ama. Ay iyi olmazsa Eylül.
Islat.
Korktum. Korkuyorum Eylül.
Islat.
Bir dakika bir dakika. Ay cücük gibi olacak bana. Bak böyle bak.
Anne öyle görünmüyor ya. Yani evet. Ben, hayır.
Hay!
<laughs>
Kesiyorsun.
Islatacaksın ilk baş zaten. Islatmadan kesmem.
Çok korkuyorum.
Bırak ellerini bırak.
Kısa olmasa <laughs> Eylül istemiyorum vazgeçtim.
Tamam, hayır. Hayır ya, dur, hayır, hayır.
Vallahi vazgeçtim.
Keseceğiz. Bir bırak, bırak.
İstemiyorum, vazgeçtim.
Hayır, bırak. Bırakır mısın?
Yakışmıyor bana.
Yapacağız, bırak, çok kısa kesmeyeceğim, kafamı bakıp. Anne kapa gözlerini.
Besbele çek bari.
Gözlerini kapat.
Eylül vallahi istemiyorum, vazgeçtim.
Gözlerini kapat. Gözlerini kapat.
<laughs> Çok kötü oldu. <laughs> Eylül bu ne? Çok kötü. <laughs> Çok kısa kestin. Eylül bir insan, insan biraz şöyle keser. Hiç oldu mu Eylül ya?
Oldu.
Nereye oldu?
Ya da onlar dalgalar.
İğrençsin. Küllü sarı saçlarım çok mükemmel.
A few moments later.
Daha kısaltmaya karar verdik.
Rahatladın mı? Bilmiyorum.
Çok tatlı oldu. İyi ki kestik.
Çok mu tatlı oldu?
Evet.
Ben niye e, tatlı hissetmiyorum? Çok az diye mi?
Evet.
Evet.
Düşüncelerini söyler misin? Biraz benden nefret ediyor gibi çıktı.
Hayır, etmiyorum.
<laughs>
İlk şokun etkisiyle doğruyu söylemek gerekirse çok pişman oldum. Bir de e, iki ay önce yaklaşık önlerine paket attırmıştım. Onlar gidince morali bozuldu. <laughs> E, ve Şennurcuğum, yani sevgili kuaförüm, e, so- söylemiştim hani keselim mi diye kat. Yok ya böyle çok güzel demişti. Onun da vermiş olduğu bir işte ön yargıyla istememiştim ama şimdi memnunum.
Evet, beş saniye geçti. Şimdi memnunum. Uzun zamandır kullanıyorum.
Hayır yani şey, hani yeni kesilince illaki öyle oluyor. Kısa kestirdiğimde de ben hani küt çok kestiriyorum ya her yaz.
Hı hı.
Bu yaz kestirmek istemiyorum, uzatmak istiyorum.
Önümü de.
Yok hani en azından değişiklik oldu. Biraz kat geldi. Güzel oldu. Teşekkür ederim.
Bir daha kestirecek misin?
Evet. Tabii sana kestireceğim.
Gerçekten mi?
Çünkü Şennur kesmeyecek <laughs> muhtemelen.
Gerçekten. <laughs> Oy.
Yani hoşuma gitti. Güzel. Görüşürüz, ben kaçar.
Oy! Oy korktum. Odamı düzenleyeceğiz. Çünkü ben burada yani en fazla üç ay falan getirebildiğim için annem burayı biraz depo tarzı kullanmış.
İşte depo dinleriz depo.
Çıkardık şimdi onları.
Hayır, neyi çıkarttık? İki tane halı vardı.
Depo işte. Ve yani böyle hoşuma gitmeyen şeyler var. Şimdi burada en az beş ay kalmaya devam edeceğim için birazcık düzenlemek istedim. Mesela hoşuma gitmeyen şeyleri gösterirsek, çok büyük şeyler yapmayacağız bu arada. Hani bütün odayı dekore ediyoruz bilmem ne, öyle değil de bir şeyleri yerini değiştirip odamdan çıkarmayı planlıyorum. Şimdi göstermem gerekirse annem çok mutsuz odamı <laughs> beğenmediğim için. Mesela bu nedir?
Örtü.
Niye?
Her evde olduğu gibi örtü.
Ben istemiyorum ama.
İyi kaldır o zaman.
Sonra annem kendi fotoğrafımı kendi başımın ucuna koymuş. Onu kaldırmayı planlıyorum.
Kimin fotoğrafını koyacaktım, başkasının mı?
Hayır, niye fotoğrafım var yani? Sonra bu şey.
Ben boyadım onu.
Üzgünüm. Ama odam da güzel değil. Yoksa yani kötü değil. Güzel gayet. Sadece odamda olmamış. Sonra işte nevresimi değiştireceğim. Çünkü her şey karman çorman. Buraları bir toplayacağız.
Oralar senin şeylerin, eşyaların dolaba yerleşecek.
Evet. Sonra bir de bu kutuları kaldıracağım.
O bakışını bir daha görmek istiyorum.
Yok, hayır.
Ha, tabii tabii.
Ercü şaşırıyor.
Korkuyor, biz sürekli bir şeyler yapıyoruz. Ne olduğunu anlayamıyor. Oy! Ama seni buraları düzenlerken dışarı atacağız çünkü ödün patlar. Biraz tırsak.
Biraz mı?
Çok.
Hadi başlayalım.
<laughs> Ta buradan buraya alacağız. Sizi nereye koysam? Evet, şu anda bitti gibi yapacağımız değişiklikler. Şöyle bir göstermem gerekirse sadece yerleştireceğim ve ayıklayacağım şeyler kaldı. Şöyle buraları yerleştireceğim. Tamamen üstü çok kötü durumda. Bunları dekore edeceğim. Şunları kaldı. Bu şekilde. Şimdi burayı yerleştiriyorum. Böyle oldu. Bittiğinde göstereceğim. Şimdi bayağı toparladık. Bunları silip yerleştireceğiz. Şimdi yoruldum. Şimdi kitaplarımı yerleştireceğim. Burayı böyle okuma köşesi gibi yapmak istiyorum. Kitaplarım yeni geldi. Bekliyordum. Genelde Jane Austen aldım. İngilizcelerini aldım. Aşk ve Gurur'u okumuştum. Tekrar İngilizcesini okuyacağım. Bir hocamız Moll Flanders'ı okumamızı istiyordu. Onu okuyacağım. Jane Eyre'i okuyacağım. Okumadım daha bunları. Bir de Jane Austen'in yine Sense and Sensibility'sini okuyacağım. Jane Austen aslında iki tane almış. İlk baş annemle şey yapacağız. Annem Türkçesini okuyacak. Aşk ve Gurur. Ben de İngilizcesini okuyacağım. Baş bunları okuyacağız. Onun için bunları bir şöyle şuraya okuma köşesi olarak koyuyorum. Diğerlerini aşağı koyacağım. Bir de işte okumayı hedeflediğim kitapları da koyacağım. Ernest Hemingway'in Silahlara Veda ile Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi. Bunları koyuyorum.
Evet, şu anda bitirdik. Aşırı mutluyum. Aşırı ferah oldu. Çok güzel oldu bence anne, sence?
Evet bence de. Güle güle otur.
Oo, teşekkür ederim yardım ettiğin için.
Ne demek hoş. Güle güle yat. <laughs> Otur.
Şimdi gösteriyorum. Şöyle girdiğimiz zaman odaya direkt böyle görünüyor. Şöyle detayları göstermem gerekirse. Burası böyle çekmece mi, komodin mi, ne deniyor buna işte. Burada doğum günü şeyim var. Burası okuma köşesi oldu. Şöyle balkondaki bitkilerimizi getirdik. Kitaplarımız burada. Burada okul kitaplarım. Burada benim okuma kitaplarım. Burası yatma köşesi. Şu internet biraz şey ama onu yere indireceğiz. Bu şekilde. Bence çok güzel ve ferah oldu. Bu kadar ferah değildi. Çok tatlı. <laughs> Yoruldum. Herhalde bu video artık bu kadar olur. Artık koymak istiyorum video. Annemle saçımızı çektiğimiz kısımları da koyacağım. Bu şekilde. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere.